Görünmüyor, iyi. Bu iyi. Başladı mı şimdi bu?
Evet, şimdi arkadaşlar yavaş yavaş gelirler.
Kimse yok şu an. Ben de diyorum, diyeceğim gençlik merhaba. <laughs> Alışmışım ona. Ben biraz daha şey yapayım abi, sen biraz daha git.
Bakalım canlı yayın bildirimimiz gelmiş mi? Evet, canlı yayın bildirimimiz geldi.
Evet.
3 kişi gözüküyor.
Allah Allah, niye?
Çünkü internetim çok ağır.
Allah Allah. Ha, geldim millet bir de şey atmış. Bu yorum falan buraya mı yazılıyor?
Evet arkadaşlar, netimiz ağırdır herhalde büyük ihtimalle. Bakıyorum yine.
O hızlıysa burası doğru yavaş. Mustafa Hocam yetişir mi? <laughs> Mustafa Hocam matematik sormuşlar ya.
Çok ağır.
KESER Hocam AYT biyoloji nasıl çalışmalıyız? Güzel çalışmalıyız. Gençler, onunla bir video çekeceğim. Özellikle geçen yorum yazmışlardı. Unutuyoruz diye. Bir teknik uyguluyorum. Unutmamak adına. İnşallah onun videosunu çekersem unutkanlığı da ortadan kaldıracak. Yani belki şu an yaptığımız bir çalışma 5-6 ay sonra hafızamızda kalacak. Öyle bir test uygulaması yapıyorum. İnşallah onun videosunu çekip atacağım en yakın zamanda. AYT'yi de zaten aynı mantıkla çalışacağız. Ama AYT'yi şimdi bitirmiş olmanız gerekmiyor mu? En azından konuları bir kısmını değil mi? Bitirmeleri lazım.
Tabii canım.
Evet.
Gençler hoş geldiniz.
Gençler, Mustafa Hocam'la beraberiz. Mustafa Hocam'ı zaten tanımayan yok.
Yok ya, tanımayan vardır ya.
<laughs> Benim de ilk zaten canlı yayınımız. İnşallah Mustafa Hoca'dan öğreniyoruz. Zaten onun teşvikiyle bu şeye de girdik, bu YouTube işine. İnşallah güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Devam edeceğiz inşallah.
Evet gençler, sorularınızı yazın. AYT biyoloji adına.
Vay krallar demiş adam. <laughs> Güzel bir şey ya bu.
Güzel tabii ki.
Abi bu canlı yayın hoşmuş ya. Ben hep yapayım ya.
Abi hep yapma çünkü öğrencilerimiz sıkılır.
He.
Çünkü öğrencilerimiz ders çalışması lazım.
He. Tamam o zaman.
Evet.
<laughs> O zaman arada iyi akşamlar. Metin Orange. Metin Orange'ı hatırlıyorum. Doğukan Bozkurt var sürekli. Evet. Matematik, biyoloji full. İnşallah sürekli full yapacağız gençler. Biyolojinin hangi ne demiş? Hangi kaynakları? Gençler biliyorsunuz ben hiç kaynak tavsiye etmiyorum. Özellikle Milli Eğitim kitabı, ondan sonra Milli Eğitim'in soruları, çıkmış soruları dışında hiçbir şey tavsiye etmiyorum. Yani belki diğer kaynaklar, diğer dersler için olabilir ama biyoloji için öyle bir ihtiyaç olmuyor. Şu an zaten ÖABT sorularını falan çözdük. Onların eğer izlemediyseniz en azından PDF'lerini alın. Milli Eğitim kitabındaki soruların hepsini birleştirdim. Onları da çözüyoruz. Onlar yeterli. Bir de şu an Milli Eğitim bir şey yayınladı. Mobil program yayınladı. Orada da bayağı soru var. O sorulara da baktım. Çok güzel sorular. Onların dışında hiçbir kaynak önermiyorum gençler.
Evet gençler, kampımızı bitirdik. Zaten onun değerlendirmesini yapacağız. Yani izleyenler varsa ki çoğunluk izliyordu. Hatta geriden geliyordu. Ben biraz daha erken gidiyordum. Çünkü izlenme sayısına bağlı olarak sizin geriden geldiğinizi gördüm. Kampımızı bitirdik. Onunla ilgili en azından hani eksiğim neyse yorumlara yazarsanız buradan da sorabilirsiniz. Hocam şu yapılsaydı daha iyi olurdu. Yani o yorumları bekliyorum sizlerden. Yani 12 gün demiştik ama okulun açılmasıyla, dershanelerin açılmasıyla birlikte biraz gecikti tabii ki. Ama inşallah AYT'sini de yapacağız onun. AYT biyoloji denemeleri hangilerini öneriyorsunuz? Bu iş en son şeyde gördüm. Öğrenciler getiriyor. Bu Palme'nin çok güzel bir denemesi var. Ondan sonra bu bilgi sarmalığının var. O iki deneme de güzeldi. Öğrenciler şu an getiriyorlar, çözüyoruz çözemedikleri soruları. Onlar güzel. Kamp verimli oldu hocam. Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun gençler. Teşekkür ediyoruz. Sınav az kaldı. Çıkmış soruları tekrar paylaş. Gençler o paylaşımı yapamıyoruz. Değil mi Mustafa Hocam? Yasak zaten.
Tabii. Arkadaşlar Milli Eğitim'in sorularını ve ÖSYM'nin sorularını çözmek yasak. Biliyorsunuz mahkemeler de açılıyor. O konuda hocaları zorlamasanız iyi olur.
Aynen. <laughs> Aynen.
Çünkü mahkeme açılıyor. Yani geçen sene yani daha sonra 2 ay önceye kadar 400 tane yakın 400 tane hocaya dava açıldı. Yani o konuda yani hocalarımızın çözmemesi yoksa çözmek ister.
Ya sıkıntı evet.
Ben de çözmek isterim. Mehmet hocamız da çözmek ister.
Hı hı.
Ama ne yazık ki arkadaşlar çözemiyoruz çünkü mahkeme açılıyor. Şikayet ediyorlar. Diğer hocalar da şikayet ediyor.
Bu hocalarım diyor sizce konular kalkar mı? Ne diyorsun konulara?
Valla büyük ihtimalle kalkmaz ya.
Kalkmaz mı?
Evet, büyük ihtimalle kalkmaz.
Şimdi gençler bitkilere normalde zaten biz 5 video yaptık. Bitkilere kaç gün ayıralım diye. Bitkiler aslında gençler çok zor değil, kolay. Hani bütün hocalar, dershaneler falan sona bırakıyor diye orada sıkıntı yaşıyoruz. Yani yoksa canlıların temel bileşenleri gibi en baştan beri olursa çok rahat öğrenilir aslında ama hani 2 hafta falan bile çok fazladır bana göre. Bir haftada çok rahat halledilebilecek konudur. Yani bir ünitedir. 5 video yaptık. Orada zaten kodlamalar falan da yaptım ben. Hani hafızanızda kalsın diye elimden geldiğince düzgün anlatmaya çalıştım. O videolara da bakarsanız en azından izleyemediyseniz bile PDF'leriniz olursa yeterlidir gençler. Evet gençler, MEB kitabını aynen. Yani zaten MEB'in dışında biliyorsunuz ben hatta MEB'den kaynaklı olarak hiçbir yayını da tavsiye etmiyorum. İrem Yılmaz yazmış. Hep o kitabı ben takip ediyorum zaten. Onun dışında da hiçbir kitaba bakmıyorum. Oradaki kitapları zaten özellikle bu klasik soru cevapları bitirdiyseniz bilin ki Milli Eğitim kitabını da bitirdiniz. Oradaki kavramları işte hatta oradaki cümleleri birebir soruya dönüştürüyorum zaten. O yüzden MEB kitabına bile bakmanıza gerek yok. Eğer o şeyi takip ettiyseniz klasik soru cevap kısmını. Mustafa Hocam AYT matematik mutlaka çöz dediğiniz kaynaklar neler diyor? Yazıldı mı?
Evet, 3, 4, 5 ve bilgi sarmalı.
Evet.
Yani onlar güzel kitaplar.
Hocam sizin ayda yani en azından ayda 2 defa yani her hafta yani her hafta da yapabilirsiniz, güzel olur. Böyle bir canlı yayın yapın.
Evet, inşallah.
Bakın yaklaşık 50 öğrencimiz geldi yani.
Oo, yavaş yavaş inşallah şu an. Ha ha ha. <laughs> Ne demiş? Hocam ilerleyen haftalarda TYT için bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Evet gençler. İşte sizden fikir alalım dedik hem. Aynı benzer bir kamp yapıp özellikle ÖABT sorularını ve Milli Eğitim kitabındaki bütün soruları çözmeye çalışacağım gençler. Esma Enem Karakeşil merhaba merhaba gençler. Onların hemen hep PDF'sini alayım. Evet, PDF'sini alırsanız çok iyi olur. Hocam bitki sadece sizden almadım yemin ederim. <laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Cadet. AYT klasik sorulara çıkabilir dediğiniz yerler bu sene de geçecek. Aynen gençler geçerli. Biliyorsunuz geçen sene söylediğimiz her şey çıktı. Yani o hatta benim söylediğimin dışında hiçbir çıkmadı, bir şey de çıkmadı. Yani ne demişsek onlar geldi. Onun dışında da bir şey geldi. Dikkat ederseniz zaten kanalın ilk videosu da onu atmışım. Hiç kanıtlı yani. Ne demişsek o yani. Onun dışında bir şey gelmedi biliyorsunuz. Aynen bu sene de nereye baskı, özellikle demişsek onlar gelecektir yine yani. Belirli sorular var. Tabii ben buna nasıl karar veriyorum? Çünkü biliyorsun Milli Eğitim'in biyolojide 3-4 tane kaynağı var. Onlarda farklı olanları çıkarıyorum. Mesela birinden geçen bir şeyi soramazlar. O yüzden anlıyorsunuz artık hani neler gelebilecek yazıyorsunuz. Roket Atar nedir? Hocam AYT ve yeni başlayacağım. Ne yapmam gerekiyor? Roket Atar. <laughs> Niye geç kaldın? Değil mi? Geç kalmışlar değil mi?
Evet, geç kalmış.
Yani biraz daha erken. Evet.
Yayını izler.
Evet.
Şimdi yayın zaten kaydolur biraz sonra.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kitap ne oldu diyorsunuz? Kitap çözmeye bakın.
Burada. <laughs> Hocam geldi.
Bak burada soru çözüyorum arkadaşlar.
<laughs> Burada soru çözüyor ya.
Bak peçeteye soru çözüyorum.
Arada bir ben soru çözüyorum. <laughs>
<laughs> Yani şu anda hangi sayfadayız onu da size söyleyeyim. Yaklaşık 124 sayfa bitti.
120. Oo, az kaldı.
180 sayfadan. Bir 50 sayfam kaldı.
Az kalmış hocam.
İnşallah onu da salı günü ya da çarşamba gününe kadar bitireceğim. Ondan sonra arkadaşlar büyük ihtimalle kitap bu ay içerisinde raflarda olur.
Ahmet Ak iyi akşamlar canım. Teşekkürler. Abi bize bir selam yollamış.
Yani bakın soru çözüyoruz soru.
Evet.
Bak peçeteye soru çözüyorum. Mehmet Hocam bana kağıt vermiyor.
<laughs>
A4 kağıdı yok. Mecburen buradan çözüyorum.
Evet.
Tuvalet kağıdına soru çözüyoruz.
Evet. Biyoloji olmadan AYT olur mu? Olur. Çok sıkıntı olmaz gençler. Yani bazı bilgileri bilmeniz lazım tabii ki yani. Biraz bilmemiz gerekiyor. Mehmet Hocam biraz bir tanesiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Hocam ikiniz de Urfa'da mısınız? Evet, Urfa'dayız gençler. Gerçi Cuma günü.
Cuma günü sürpriz. Cuma günü Show TV'deyiz arkadaşlar. <laughs> Ama programın ismini söylemeyeceğim.
Evet.
Onu inşallah duyurusunu yaparım.
<laughs> Problemleri eşeğe anlatın. <laughs> Anlatın hocam.
Arkadaşlar problemlerle alakalı süper bir kamp yapacağım.
Merkin doğru demiş.
Yani şöyle süper bir kamp yapacağım. Her konunun anlatımını yapacağım.
Selamlar İbrahim.
En az bir saatlik konu anlatımı. Ve onun akşamında da benim kitaptan yaklaşık bir 30-40 tane canlı yayında soru çözümü yapacağım. Her akşam. Yani böyle süper bir kamp olacak. Daha önce böyle bir kamp yapılmış mıydı bilmiyorum. Zaten kitabın bütün çözümlerini ben kendim yapıyorum. Sorular ama Urfa isodu tadında vallahi yakar.
Zor yani.
Evet. Yani biraz yani zor sorular da var. Tam yani bu kitabımı bitiren ÖSYM'den, problemlerden full bırakır inşallah.
Hocam burada ne işiniz var demiş. Sana diyor abi büyük ihtimalle.
Seni ziyarete geldik ha.
<laughs> Evet. Hocam problemler kitabında işlem yapmak için bolca yer. Bu altları mı soruyor?
He. Bana bolca yere gerek yok. A4 kağıdı alın yani.
Yani.
Çünkü ÖSYM sınavında değilsin. Yani yer yok. Ama A100 sayfa değil, 1000 sayfalık bir kitap hazırlamamız lazım. O da maliyeti artırır zaten.
Emir Aksoy, hocam TYT biyoloji çalışıyorum, anlıyorum ama çabuk unutuyorum. Ne yapmalıyım? Bir öneriniz var mı? Gençler bununla ilgili bir video yapacağım. O ki %100 sıfırlıyor değil ama bayağı azalt uygulama yapıyorum. Dediğim gibi MEB artı denemeler, her yayın denemesi de olur, hiç fark etmez. Artı çözüm şey soruları, çıkmış soruları çözerseniz bu sıkıntıları yaşamazsınız. Çünkü kaynaklar çok fazla gereksiz detaylı sorular sorular. Benim bile bazen çözemediğim sorular oluyor. Yani gerçekten müfredatın dışına taşıyorlar. Bunu yapmayın. Yani başka kaynaklara asla bakmayın. Evet soru. Sonra MEB sorusu şu an MEB'in yayınladığı soruları da çözerse öğrenciler getiriyor. Yayın ismi vermeyeyim. Bakmayın bile. Hocam Zoom'dan özel ders veriyor musunuz? Siz ve Mustafa Hoca? Hayır gençler, bizim öyle çok zamanımız yok. Mustafa Hocam tabii şu an kalktı ama ona soralım yine. Hocam okullar 1 Mart'ta açılacak deniyor. Ben 12. sınıf öğrencisiyim. Okul sınavlarını çalışmalı mıyım? Yok üniversiteye mi çalışmalıyım? Tabii ki üniversite çalışmalısın. Yani 12. sınıfsın. Tabii ki üniversite çalışmalısın. Üniversite çalışıyorsan zaten otomatikman 12. sınıfa da çalışmış olursun yani gençler. 21'de 21 sizin inşallah. 19 soru var gençler. <laughs> Mustafa Hoca nereden yazıyor?
Ben buradayım, burada.
<laughs> Mustafa Hoca burada. Nereden yazıyor diyor. Telefondan yazıyor.
Gençler buradayım, burada. Bir çay dolduracağım.
Evet. Hocam bu çıkacak dediğiniz yerler bir video yapın. Evet yapacağım gençler. Onu da yapacağım inşallah. Tek bir videoda birleştireceğiz. Hocam iyi bir derece yapsam kanalınıza röportaj yapar mıyız? Tabii ki yaparız ya. Yeter yapın. İnşallah yaparız. Enes'e yanları iyi mi? Ya geçin onu gençler ya. <laughs> Bırak. <laughs> Geç Enes'eyi. Hocam kitap çıkarmayı düşünüyor musunuz? Gençler kitap aslında var. 2005'te çıkarmıştım. Güncellemedim sadece. Mustafa Hocam çıkarıyor ama. İnşallah önce bir çıkarsın hele. O sonra biz de çıkarız yavaş yavaş.
Leman kardeşiniz mi hocam? Kardeşiz gençler, kardeş yani. Matematik Hastanesi iyi akşamlar. İyi akşamlar Eyüp.
Öğrenci mi?
Herhalde öğrenciniz evet. Matematik Hastanesi'nden. Hocam sınavı fullayıp kendimiz soru yazacağız. İnşallah, inşallah, inşallah. Merhaba hocam, seviliyorsunuz siz de gençler inşallah. Hocam hangi şehirde yaşıyorsunuz? Abi biz hangi şehirdeyiz? Biraz ne sordular yine?
Şanlıurfa, Şanlıurfa.
Şanlıurfa'dayız gençler. Merhaba hocam, çok iyisiniz. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar size de gençler. Matematiğin güler yüzü. Hocam konular kalkar mı sizce?
Zor, zor, zor.
Aynı şeyi sordular bir daha. Evet. Hocam bu abone niye böyle? Bilmiyorum gençler ya.
Artar.
Yavaş yavaş artar gençler. Siz destek olursanız, kendi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız artar. Niye artmasın yani? Ha bir de yeniyiz gençler. Yani gelip 5-10 senedir bu işi yapan hocalara direkt getirsek yani olmaz ha. Yavaş yavaş yükseleceğiz inşallah. Geçen yıl TYT Biyoloji full tekrar yapmıştınız. Bu yılda yapar mısınız? Yapacağız gençler. Sınava yakın hem TYT hem AYT. Bu sefer biraz formatı değiştirip sadece şekiller üzerinden geleceğim. Orhan Özkan hocam matematik hastanesindeyiz. Evet dediniz. Evet oradayım. Aynı zamanda oradayım. Orada da çalışıyorum. YSD'de de çalışıyorum gençler. Bir de kültürde çalışıyorum aynı zamanda. Hocam okullar açılır mı sizce? Açılıyor zaten gençler. 1 Mart'ta açılıyor fakat büyük ihtimalle 8 ve 12'lerde ama 8 ve 12'lere büyük ihtimalle açılacak. Diğerlerinde de zor. Evet o hocam dün derste dediniz geldim. Teşekkürler. Süleyman Hocam iyi akşamlar yayınlar. Mustafa Hoca'ya da selamlar. Mustafa Hoca Süleyman Hoca da gelmiş bak.
Süleyman?
Süleyman Badıllı. Süleyman Hoca'da da sosyal kanalı var onun da.
Ha, maşallah.
O da bu aralar tabii biraz ara vermiş ama inşallah devam edecek. Sen beni nasıl teşvik ediyorsun, ben onu teşvik ediyorum. <laughs> Hocam çıkmış soruların kalkması çok kötü oldu. He vallahi kusura bakmayın yani. <laughs> ÖSYM bastırıyor. Hocam Paraf Aydın falan nasıl? Ya bu geçin gençler Allah aşkına ya. Yemin ederim bu kaynaklar çok iyi de işinize yaramaz. Yani ÖSYM ayarında değil gençler. Bizim için ÖSYM ayarında soru lazım. O da çıkmış soru, MEB kitapları, MEB'in OGM'deki soruları. Onun dışında ben tavsiye etmiyorum hiçbir kaynak. Matematikte tabii ki hocam söylemiş zaten size. Hocam 4 ayda ilk 10.000'e girebilir miyim? Şu an 75 TYT 40. Girebilir mi abi?
Ya ben anlamam. Ben rehberlikçi değilim.
4 ayda ilk 10.000'de olabilir mi? Yani çalışmadır. Ya çalışırsan her şeyi yaparsın yani. <laughs> Mustafa Hocam geçenlerde sosyal medyasının Ehen programı ile Ehen diye mi okunuyor?
Eksen.
Eksen mi? Var denildi, doğru mu?
O buradan söyleyemiyoruz.
Zehra'ya iyi akşamlar Zehra. Zehra da bak bizim İSD'den öğrencimiz. Hocam altın gibisiniz. Siz de Mustafa Hocam saklıyoruz. Teşekkür ediyoruz gençler. Ne demiş hocam derste hatırlatırım adımı ezber. <laughs> Tamam kardeşim <laughs> tamam. Hocam kralsınız, biyoloji matematik gözlediğim anladığım yegane insanlarsınız. Teşekkür ediyoruz. Hocam ne çıkar soruları ve AYT için genel tekrarlar ne zaman yaparız? Yapacağız gençler onlara da.
Herkes Palmer paraf çözün diyor, kafam karıştı. Ya gençler gerçekten geçin. Ben hiçbir yayına karşı değilim ama yani en kısa yoldan hedefe varmamız lazım. Yani o soru ben hiç tavsiye etmiyorum. Hiçbir tavsiye etmem. Çünkü sorular çok zor, çok üst yani. Yani çok kaliteli ama ÖSYM ayarında değil. Bizim için ÖSYM ayarında lazım. Mustafa Metin Yayınları nasıl diyor? Size soruyor abi.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Metin Yayınları gibi. <laughs> Kimdir abi bu yayın?
Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Zaten bütün kitapların bu kaynak, daha doğrusu kitapların içeriğiyle alakalı bir sürü videolar var. Bu YouTube'da gençler var. Üniversiteyi kazanmış, işte ilk 10 bine girmiş, ilk 100 bine girmiş. Onlar kitap tavsiyelerinde bulunuyorlar.
Hı hı.
Onlara girip çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şu kaynak nasıl, bu